Arkadaşlar Beyrabucak'tayız. İsa Berk arkadaşımızın serasında. Mart'ın yirmi dört yirmi beşlerinde dikim yapılmış bu bahçemiz. Göründüğü gibi artık en alt yapraklar bile neredeyse benden çok çok e, büyük durumda. Eylül başları, Ağustos'un ortaları gibi buradan doğumları bekliyoruz. Gövde renklerimize dikkat ederseniz şöyle ileriye doğru ne kadar güzel bir mor rengin kırmızıdan mora doğru giden rengin olduğunu görürsünüz. Buralarda yukarı doğru, doğru siyah beneklerin olması hep söylüyoruz, çok iyi. Artı arkadaşlar bu şu olay, bu beyazlık muzdaki iştahın, muzdaki sağlığın göstergesidir. Bu olduğu sürece bitkimizin gidişinde problemi yoktur. Zaten kök sistemini söylemeye gerek görmüyorum. Burada fidanlarımız yeni alındığı halde köklerimiz gayet güzel. Karşılarda da aynı şekilde diplerinden geliyor. Buralardan da buradan her taraf kök dolu. Bu da tabii ki iyi bir görüntü. Hızlıca bahçemizi dolaşıyoruz. Gövdeleri göster şurada. Evet, bitkimizin hem gövdesi hem boru dediğimiz kısım gayet iştahlı. Göründüğü gibi sert. Bu bitkinin içinde yeterince kendini dirençte tutan suyun olduğunun göstergesidir. Tabii ki o da sağlıklı bir kökle olur. Hemen ortalarda bir yerdeyiz. Göründüğü gibi burada da farklı bir durum yok. Dediğimiz gibi Mart sonlarında dikim yapıldı bahçemiz. Buralarda da çok güzel gövde renklerimiz çok çok güzel. Artı yaprağın nasıl yardığı burada ortada göründüğü gibi buna biz dokunmamıza bile gerek kalmadan kendisi çok rahat açılabiliyor. Bu da çok iyi bir görüntüdür. Şunlar buradan fidan alınırken kesilmiş şeyler ama çok önemli değil onlar. <clears throat> Bahçemizin genel durumu bu. Genel görüntü de zaten gözüküyor. Ben sağlıklıyım diye bangır bangır bağırıyor bitkimiz.